Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin kız isteme töreninden ve en eski anılardan ve en yeni görüntülerden yeni bir videoyla yine sizlerle beraberim. Muhteşem aşıkların muhteşem görüntülerini Ortaya Karışık kanalı olarak sizlere sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Sizler de kanalımı izlemeye devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel ve en özel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.